Şebnem'in tutuklanması hem Türkiye'nin kendi iç hukukuna aykırı hem de altına imza attığı uluslararası sözleşmeleri. Aslında uluslararası sözleşmeler Türkiye'nin anayasasının 90. maddesine göre iç hukukunda üzerinde. Örneğin Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'nin 9 ve 10. maddeleri ifade özgürlüğünü düzenlemiş. Bu anlamda bu sözleşmeye imza atan bir devlet Şebnem gibi bir insanı tutuklayamaz. Bu mümkün değil. Yani yasaya, uluslararası hukuka aykırı. Kaldı ki Türkiye Cumhuriyeti Devleti defalarca Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi tarafından mahkum edildi. İfade özgürlüğünü ihlal ettiği için. Şebnem'in davası da bunlardan biri olacak. Yani Türkiye bir kere daha mahkum olacak. Bunu bile bile sadece intikam amacıyla. Bu bir intikam operasyonu. Yani hem Şebnem'e yönelik hem de Türk Tabipler Birliği'ne yönelik bir operasyon ve hukuk dışı. Bu baskı yeni bir baskı değil. Yani aslında bu gelenek gazeteciliği her zaman baskı altında. Şimdi arkadaşlarımız tutuklu ama katledilen gazeteci arkadaşlarımız oldu, büyüklerimiz oldu, Musa Anter gibi. Aynı gelenek devam ediyor ve bu gelenek özellikle Kürdistan'da hak ihlallerine yönelik bir gazetecilik yapıyor ve herkesin yazmadığı şeyleri yazıyor. O nedenle de hep baskı altında, yani devlet aklı tarafından hep baskı altında tutuluyor. Şebnem tabii çok konuşuluyor haklı olarak, çünkü Şebnem tanınan bir insan hakları savunucusu. Ama gazeteci arkadaşlarımızı da konuşmamız gerekiyor. Çünkü Şebnem'e yapılanın aynısı onlara da yapıldı. Gazetecilik yargılanıyor. Yani ben özgür basın ve özgür gazetecilik hiçbir zaman sona ermeyecek. Bugün eğer dünyada eğer uluslararası insan hakları sözleşmeleri düzenlendiyse, bir takım haklar garanti altına alındıysa uluslararası hukukta, bugün hala bazı değerler herkesin saygısını çekiyorsa, işte bu o bağımsız gazetecilik, bağımsız habercilik sayesinde.